Söyle şarkı söyle. Sarı de.
S
Yeşil.
S
Su de.
S
Elma.
Ama
Armut.
Adım Taba Ana
Soba. Odun. Odun.
Ana
Saçın nerede?
Ha.
Burnun. Gözlerin. Kulakların. Sucuğun. Götün. Oo, dudakların. Şarkı söyle. Hangi şarkıyı söylüyorsun? Sen söyle lan.
Ukuran! Adam oldu deştim, battalan olacak. Kapıştı. Sarım gecede, geceler, geceler, gitti geceler,
Aa! Tamam yeter, dur. Dur.
gece.